Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Türkiye Finans'tan döviz ve altın hesabı nasıl açılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle Türkiye Finans uygulamasına girmemiz gerekiyor. Daha sonra buradan hesap kart bölümünü seçtikten sonra hesap aç bölümüne tıklamam gerekiyor. Daha sonra buradan cari hesap aç bölümüne tıkladıktan sonra buradan döviz cinsini seçebilmem gerekiyor arkadaşlar. Buradan döviz ya da kıymetli madenleri buradan seçtikten sonra arkadaşlar ben diyelim ki döviz hesabı açmak istiyorsam buradan dövizin cinsini seçiyorum. Hesaba ad verdikten sonra şuradan arkadaşlar form var. Bir nevi okudum, anladım, onaylıyorum şeklinde. Hani size bankanız bu formu okuyup onaylamanızı istiyor. Daha sonra bunu seçtikten sonra alttaki devam tuşuna basarak normal olarak döviz ya da altın hesabı açabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.